Hangi netle kaç puan getireceği. Bir yanlış matematik puanıyla 492 puan 0,0307. Evet, sıradaki puanımız 479 018 025. Sıradaki puanımız 472 034 052. Toplamda 6 yanlışla 472'lik puana ulaşıyor. Evet, 465 puan 052 077. 453 puan 097 134. Yanlışları ve doğruları alt tarafta çizelgede var. 450 puan yüzdelik dilim 1.12 1.57. Genel yüzdelik dilimle il yüzdelik dilim arasında şöyle bir fark var. Genel yüzdelik dilim Türkiye genelini kapsıyor. İl yüzdelik dilim örnek olarak Uşak. Yani Uşak'ta girenler arasında 1.57'lik bir dilim. Doğru yanlış sayıları alt tarafta belli. 446 puan 1.13 1.79. 444 puan 1.39 1.89. 440 puan 1.66 2.39. 436 puan 1.92 2.66'lık dilimde. Toplamda öğrencimizin 5, 7 yanlış, 6 boşu var. Evet, değişik bir sonuç, bunu da gösterebiliriz. 18 doğru, 2 yanlış Türkçeden, matematikten 15 doğru, 3 yanlış, 2 boş. Fen bilimlerinden 17 doğru, 3 yanlış, İnkılap'tan 1 yanlış, 9 doğru, din kültüründen 8 doğru, 2 boş, yabancı dil full, 436 puan, 1.90 ve 2.64. Uşak için Fen Lisesi'nin sınır puanı dilimi olabilir. Biraz daha düşebilir. 435 puan, genel yüzdelik dilim 2, il yüzdelik dilim 2.79. Toplamda öğrencimizin 7 yanlış 4 boşu var. 435 puan, genel yüzdelik dilim 2.01, 2.84. Toplamda 6, 8 yanlış, 3 boş. 434 puan, genel yüzdelik dilim 2.06, 2.91. Toplamda 9 yanlış, 3 boş. Burada da matematiğin etkisini görüyoruz. Eğer ders boş sayısımız başka derslerden olsa dilimimiz birazcık daha yüksek olabilir.
Evet, 426 puan, genel yüzdelik dilim 2.74, il yüzdelik dilimi 3.58, toplamda 8, 12, 13 yanlış, 3 boş. 424 puan, 2.87'lik bir dilim, 3.76'lık il yüzdelik dilimi, toplamda 9 yanlış, 4 boş. Gene matematiğin etkisini burada da görüyoruz. Matematikteki doğru sayımız biraz daha artsa dilimimiz çok çok yükselecek. Evet, 423 puan, 2.96'lık dilim, il yüzdelik dilimi 3.86, toplamda da 9 yanlış, 6 boş. Yanlış sayımız ve boş sayımız yine matematikten. Matematiğin etkisini bir kez daha görmüş oluyoruz. En son puanımız 419 puan. Genel yüzdelik dilim 3.36, il yüzdelik dilimi 4,23. Yanlış sayımız 14, boş sayımız yok. Bu şekilde sonuçlarımız devam ediyor. Gelecek sene hazırlananlara bir yol gösterebilir. Evet, size farklı farklı sonuçlar gösteriyorum. 405 puan, il yüzdelik dilimi 4 6,20. 405 puan, 6,39. Yanlış sayımız biraz daha artıyor. 9, 11, 12, 15 yanlış, 5 boş. 405 puan. En son puanlarımızdan 401 puan. Genel yüzdelik dilim 5,40, il yüzdelik dilimi 6,86. Toplamda da 6, 9, 10, 11 yanlış, 8 boş. Olmazsa olmaz. Matematik biraz daha iyi olsa sonucumuz çok çok güzel olacak. Bu şekilde puanlarımız ve dilimlerimiz devam ediyor. Evet. En son dilime gelecek olursak %10'luk dilimi göstermek istiyorum il diliminde. İlimiz <clears throat> başarılı bir il olduğu için il yüzdelik dilimi 10,08'de kalmış. Genel yüzdelik dilim 8,24. Öğrenciler tercih yaparken kendi il yüzdelik dilimine göre tercih yaparsa tercihlerinde daha düzgün bir sonuç alabilir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.